Arkadaşlar selamlar. Revolectrix GT8 şarj aletinin küçük bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Şarj aletimiz konusu var. İnternette de kendi sitesinde Revolectrix'in hakkında bilgiler de var. 800 wattlık bir şarj aleti. 30 amper 32 volta kadar da giriş gerilim desteği var. 10 volttan 32 volta kadar gördüğünüz gibi 30 ampere kadar da şarj edebiliyor. Çok büyükçe bir LCD ekranı, pratik kullanım sağlayan bir navigasyon tuşu var. Lityum HV pilleri şarj edebiliyor. High voltage. Şurada bir USB, mini USB girişinden bilgisayara kolayca bağlanabiliyor. Şuradaki balans portu artık standartlaşan JST-XH ve 8 hücreye kadar da pilleri şarj edebiliyor. Şuradan da pilimizin şarj veya paralel board'un şarj kablolarını bağladığımız yer. Şuradan baktığımız zaman iki tane fanı var. Altında oldukça büyük, şu açıdan daha net görünüyor. Şöyle baktığımız zaman hemen hemen şu kasanın ortalarına kadar geliyor heatsink. Bu bize özellikle deşarj konusunda çok yardımcı. Isıyla yani atılıyor bu pilin içindeki enerji ısıya dönüştürülerek ve fanlar bu konuda büyük yardımcı. Çok serin çalışıyor bu iki fan. Özellikle daha önce Turnigy reaktör kullanıyordum. Onun da kasa alüminyumdu, biraz ısınıyordu ama fan tabi serinletmeye yardımcı oluyordu. Bunda yani hiç gerek olmayacak kadar yüksek bir serinlikte çalışıyor. Şimdilik elimde bulunan şöyle Hobby King 350 watt bir power supply ile kullanacağım. Bunun şuradan baktığımız zaman bullet tarzı şeyi var. Çıkışları vardı. Taktım yerine. PowerLab veya GT serisi Revolectrix ürünlerinde bildiğimiz gibi EC5 bir soketi oluyor. Tabii ki bunun soketi ayırıp kendiniz doğrudan da bağlayabilirsiniz ama şarj aletiyle güç kaynağını ayırabilmek her zaman daha iyi. O yüzden küçük bir adaptör lehimledim.
Ve paralel board'u da doğrudan bağladım. Tabii pil tek pil ise şöyle bir pilin dişi ucuna girebilecek şekilde erkek bir Suprax veya artık hangi konnektör kullanıyorsanız bir konnektör lehimleyerek pili de oradan da bağlayabilirsiniz veya aynı anda çok sayıda pilleri bağlamak için de EC5, EC5'ten Suprax'a adaptörlerim var. 4 adet. O şekilde kullanıyorum ben. Şarj aletini şimdi açalım bakalım. Nasıl bir şey görelim. Güç kaynağımı, enerjiyi veriyorum. Versiyon 2.14 Revolectrix'ten şöyle ana ekran açılıyor. Burada şu navigasyon tuşu seçim yapabiliyoruz veya menüler arası gezinebiliyoruz. Şimdi ben navigasyon tuşuyla hareket ettireceğim ama menü görünüyor mu? Görünüyor herhalde ekranda. Lityum polimer pillerimiz, high voltage piller için, nikel, kadmiyum için, lead acid piller için, kullanıcı ön tanımlı şarj ayarlarını yüklemek için şurada da ayar kısmına giriş yapabiliyoruz. Settings'te neler var bir bakalım. Besleme ayarları, ses ayarları, görsel ayarlar var ve bütün ayarları fabrika ayarlarına döndürme var. Burada power supply tipimizi seçebiliyoruz. Benimki 13.8 volt çıkış gücünde 25 amper verebilen bir power supply. Açıkçası buraları şeyler, Revocular daha iyi bilir. Ben çok yeniyim. Power supply tipi, yani aynı anda 3 tane power supply da besleyebiliyor muyuz yoksa bunlar belli presetler mi emin değilim açıkçası. Back tuşuyla önceki menüye dönebiliyoruz. Audio settings'te speaker volume'ü, şu bip bip seslerinin finish bipleri ve buton bipi açık. Mesela şöyle buton tıklamalarında bip sesi, finish bipi de şarj bitti diyelim. Üçlü bir bip herhalde ötüyor. Bunu arttırabilirim aslında, çok ben duymuyorum çünkü. Onlu bip olsun. Back tuşuyla geri dönüyoruz. Visual Settings'te Şu menü direction invert, mesela scroll tuşunu bir yönde çeviriyoruz. Menü belli bir yönde akıyor. Bunu yani değiştirmek için herhalde. Logo display, ilk başlangıçta Revolectrix yazan yer. Bunu herhalde bilgisayara bağlayıp bu girişteki yazıyı da değiştirebiliyoruz, kişiselleştirebiliyoruz. Logo display, onu açma kapama ayarı. Info scroll time konusunda çok emin değilim. Geri dönüyorum. Reset settings'te gerek yok. Geri dönüyorum. Şimdi şöyle ön tanıtım bu kadar olsun. Bir pili bağlayayım ben ve şarja hemen şuradan navigasyon tuşlarıyla seçim yapalım.